Decathlon spor teknolojilerindeki uzmanlığını bu kez uzaya taşıyor. CNSS, Spartan Space ve MEDES'le birlikte geliştirilen EuroSuit, Avrupalı astronotlar için hazırlanan yeni nesil bir araç içi uzay kıyafeti. Bu prototip, fırlatma ve iniş gibi en riskli anlarda astronotlara hem güvenlik hem de konfor sağlamak için tasarlandı. EuroSuit'i öne çıkaran en önemli detaysa bir astronotun bu kıyafeti bir dakikadan kısa sürede kendi kendine giyip çıkarabilmesi. Kafes yapılı kask ve hareketi artıran körük sistemleri ise dar alanlarda bile maksimum ergonomi sunuyor. Decathlon'un hafiflik, dayanıklılık ve hareket özgürlüğü gibi spor teknolojisi deneyimi uzayın aşırı koşullarına uyarlanmış durumda. Kıyafet, 2026'da ESA astronotu Sophie Adenot tarafından Uluslararası Uzay İstasyonu'nda test edilecek. Bu testlerden elde edilecek sonuçlar Avrupa'nın gelecekte kullanacağı tam donanımlı uzay kıyafetlerinin geliştirilmesinde kritik bir rol oynayacak. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.